Sizin de benim gibi canınız kremalı makarna çektiyse ve elinizde ıspanak varsa bu tarifi acil denemeniz lazım. Önce tuzlu kaynayan suya makarnalarımızı atıyoruz ve haşlamaya bırakıyoruz. Ben bir paket tagliatelle makarna kullandım. Siz istediğiniz çeşitte makarna kullanabilirsiniz. Hepsiyle de çok güzel olacaktır. Bu sırada bir tane orta boy kuru soğanı küçük küpler halinde kesiyoruz. Arzuya göre büyük boyda kullanabilirsiniz. 7-8 diş kadar sarımsağı küçük parçalar halinde kabaca kesiyoruz. Bol sarımsak kullanabilirsiniz çünkü bu yemeğe çok yakışıyor. Makarnamız haşlandı. Süzüp suyunu dökmeden kenarda bekletiyoruz. Bu sırada tenceremize 4 çorba kaşığı kadar sıvı yağ koyup kızdırıyoruz. Soğan ve sarımsaklarımızı soteledikten sonra kapağı kapalı bir şekilde kendi buharında yumuşamasını bekliyoruz. Hafif yumuşayıp rengi dönünce 450 gram kadar ıspanağı üzerine ekliyoruz. Benimki donuk olduğu için kapağı kapalı çözülmesini bekliyorum. Bu sırada bir su bardağı kadar taze kaşarı rendeleyip kenarda bekletiyoruz. Gördüğünüz gibi ıspanaklar çözülmüş, hafif pişmeye yakın. Üzerine 2 kepçe kadar makarna suyu ekleyip biraz da böyle kapağını kapatıyorum. Makarnanın suyuyla lezzeti daha da harika oluyor. Suyunu çektikten sonra 400 gram kremayı ekliyoruz. Yani 2 paket krema diyebilirim. Baharatlarımızı ekliyoruz. Değirmen karabiber, bir tatlı kaşığı toz karabiber, bir tatlı kaşığı tuz. Karıştırıp biraz da böyle fokurdatıyoruz. Ben her yemeğe değirmen karabiberi ayrı kullanıyorum. Çünkü lezzetinin daha güzel olduğunu düşünüyorum. O sebeple illa her yemekte kullanırım. Ve kremalı karışımımız fokurdadıktan sonra haşlanan makarnalarımızı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Homojen hale getiriyoruz. Ocakta bu işlemi yapabilirsiniz. Arzuya göre ve elinizde varsa mantar da bu yemeğe çok yakışacaktır. Soğan ve sarımsakları soteledikten sonra ince dilim kestiğiniz mantarları da soteleyip suyunu salıp çektikten sonra ıspanakları ekleyebilir ve aynı işlemlere devam edebilirsiniz. Harika olacaktır. Üzerine ızgara tavuk da yapabilirsiniz. İnce dilimler halinde, o da çok yakışır. Eğer bu yemeğe et de katmak isterseniz. Ve servis tabağına aldıktan sonra üzerine rende kaşar serpiyoruz. O sıcaklıkla eriyen harika lezzetli bir tabak haline geliyor. Bunun gibi değişik, kolay ve lezzetli tarifler görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer yaparsanız da yorumlarda buluşalım. Afiyet olsun.